Merhaba astronotlar, günaydın. Astronotlar, bugün güne Nasrettin Hoca şarkısıyla başlamak istiyorum. Eğer hazırsanız başlayalım. Hadi bakalım. Eller. Hoca yoğurdu almış, eşeğine atlamış. Sonra bir göle varmış, göle yoğurdu çalmış.
Hoca yoğurdu almış, eşeğine
atlamış. Sonra bir göle varmış, göle yoğurdu çalmış. Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca.
Yapma.
Aferin.
Nasrettin Hoca,
Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca.
Yapma.
Birlikte.
Hoca ne yapıyorsun?
Gölü mayalıyorum. Hiç göl maya tutar mı? Böyle bir akıl var mı? Beraber.
Hoca ne yapıyorsun?
Gölü mayalıyorum. Hiç göl maya tutar mı? Böyle bir akıl var mı?
Nasrettin Hoca,
Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, yapma. Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, yapma. Evet, bravo size astronotlar. Benimle birlikte şarkıyı çok güzel söylediniz. Bugün sizlerle birlikte görsel dikkat oyunu oynayacağız. Eğer hazırsanız şimdi size biraz oyunumdan bahsetmek istiyorum. Çocuklar, benim bazı görsel kartlarım var. Ve sizlere bu kartları göstereceğim ve dikkatli bir şekilde incelemenizi isteyeceğim. Dikkat etmeniz gereken yerler ise kaç tane şekil kullanılmış, hangi renkler var. Size belli bir süre vereceğim ve süreniz bittiğinde yine bir zilim var. Zilime basacağım ve yanıtlarınızı alacağım. Eğer hazırsanız başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi bir tane kart seçiyorum ve seçtim. Evet, inceleyin bakalım.
Ve süreniz doldu. Evet, görselde ne vardı? Peki hangi renkler kullanılmıştı? Peki bu görseldeki bir canlı mıydı? Hadi bakalım. Şimdi tahminlerimizi inceleyelim. Evet, görselde ne var? Evet, bir çiçek var, bir bitki var ve bitki de nedir? Evet, canlı bir varlıktır. Peki hangi renkler kullanılmış? Sarı, mavi, kırmızı, yeşil, siyah. Tahminlerin doğru mu? Oo, çok iyi. O zaman devam edelim. Bakalım şimdi hangi görsel geliyor ve geldi. Evet, incele bakalım. Ve süren doldu. Çocuklar, görselde kaç tane dondurma külahı vardı? Peki bu külahların üzerinde kaçar tane top vardı? İnceleyelim mi? Kaç top dondurma olduğunu. Hadi bakalım. Evet, kaç tane külah var? 2 tane külah var. Birinde 3 top dondurma konmuş, birinde 2 top dondurma. Evet, aferin. Devam edelim bakalım. Evet, inceleyelim. Ve süren doldu. Ortada hangi renk kuş vardı? Aferin sana. Peki toplamda kaç adet kuş bulunuyordu? Olabilir, bakalım mı? Hadi bakalım. Evet, ortada hangi renk kuş varmış? Sarı renk. Peki toplamda kaç tane kuş varmış? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, aferin. Bakalım şimdi ne geliyor? Evet. İnceleyelim bakalım. Ve süren doldu. En altta hangi renk fincan kullanılmıştı? Peki ya üstte? Peki bu fincanlarda turuncu renk var mıydı? Düşün bakalım, kullanılmış mıydı turuncu renk? Bakalım tahminlerin doğru mu? Evet, en altta sarı bir fincan var. En üstte kırmızı. Peki turuncu renk kullanılmış mı? Hayır, kullanılmamış. Evet. Devam edelim bakalım. Bu görseli seçtim. Evet, incele bakalım.
Ve süren doldu. Kaç tane balon vardı? Peki bu balon hangi şekildeydi? Güzel. Ortadaki balon hangi renkti? Bakalım tahminlerimiz doğru mu? Evet, incele bakalım. Kaç tane balon var? Evet, 5 tane balon var. Peki diğer tahminlerin doğru mu? Bravo sana. Bakalım şimdi ne geliyor? Evet, seçtim. İncele bakalım. Ve süren doldu. Görselde ne vardı? Evet, bir pasta vardı. Peki pastanın üzerinde kaç tane mum vardı? Peki bu mumlar hangi renkteydi? Bakalım tahminlerin doğru mu? Evet, görselde bir pasta resmi var. Ve iki tane mum hangi renkte? Yeşil. Evet, aferin sana. Ve şimdi bir tane daha geliyor. Evet, incele bakalım. Ve süren doldu. Çocuklar, kaç tane çöp kutusu bulunuyordu? Peki bu çöp kutularından birinin rengi yeşil miydi? Peki hayvan hangi çöp kovasının üstünde oturuyordu? Bakalım. Evet, kaç tane çöp kovası var? 3 tane. Peki hangi renkler kullanılmış? Evet, yeşil, sarı, mavi. Peki ya kedi hangisinde oturuyor? Evet, bravo sana. Çok güzel. Aferin astronotlar. Benimle birlikte bu oyunu çok güzel oynadınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Bence herkes kendisini kocaman alkışlasın. Aferin sizlere. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.